Murat Bey, ne olacak bu Beşiktaş'ın hali? Samsunspor'la da berabere kaldı.
Yani aslında çok da sürpriz bir sonuç değil ki bu. Yani şimdi Beşiktaş zaten iyi giden bir takım değil. Motivasyonu düşük bir takım. Bir sürü de şeyler yaşıyor, krizler yaşıyor. Dolayısıyla tabii bu maçı kazanıp e, taraftarına yine bir umut vermesi gerekiyordu. Çok da iyi taraftar maça gelmiş. İyi destek verdiler ama Samsun'da unutmayalım ki Konferans Ligi'nde e, seri galibiyetler alan birinci sıradaki bir takım ve ligin en iyi ekiplerinden birisi, istikrarlı iyi bir takımı var. Ama Beşiktaş'ın da bir hastalığı var. Yani öne geçtiği maçları bir türlü sonlandıramıyor.
Murat Bey, Cengiz'i sormak istiyorum size.
Şimdi
Tamam, golünü attı. Golünü attıktan sonra böyle bir konuşma hareketi yaptı. E sonrasında da golün yenmesine neden oldu.
ya şimdi tabii o Samsunspor Başkanı'na bir göndermede bulundu. O Sayın Başkan Beşiktaş'ı biraz küçümseyen ifadeler kullanmıştı. Yani bunları bir kenara bırakalım. Şimdi burada Beşiktaş'ın Galatasaray'la olan puan farkı on bire çıkmış. Yani ciddi derecede ve artık bir fark var. E, taraftar maç sonu yönetimi istifaya çağırıyor. E, Sergen'le ilgili olumsuz tezahüratlarla bulunuyor, Sergen Yalçın'la ilgili. Yani Beşiktaş ya bu şekilde içinde bulunduğu durumdan gerçekten çıkamaz. Yani dibe doğru daha da gider. Bunun toparlanmasını artık ben zor görüyorum. Yani taraftar bugün itibariyle de umudunu Beşiktaş'tan neredeyse tamamen kesti. Çok acı bir durum. Yani hep klasik her maçta bir umut olarak çıkıyor Beşiktaş ama yine kazanamıyor, yine kazanamıyor ve yine kazanamıyor. Büyük maçları da kazanamıyor.
Ersin için ne söylersiniz?
Ersin maçı kurtaran adamdı. Eğer Ersin olmasaydı Beşiktaş bugün üç bir ya da dört bir maçı kaybederdi.
Evet.
Yani Beşiktaşlılar üzülmeye devam edecekler. Yapacak bir şey yok.